Evet. Günaydın arkadaşlar. Saat 7'yi 10 geçiyor. Arabayı hazırladım. Şimdi ufaktan mazotumuzu da aldık. Yola çıkıyoruz. Evet arkadaşlar, çadırımı kurdum. Biraz odun topladım. Ateşimi yaktım şimdi. Birazdan kahvaltı yapacağım. Biraz geç oluyor ama bu saate ancak kaldı. Evet arkadaşlar, ortam çok güzel. Bayıldım buraya. İlk defa geldim daha ama yani çok güzel bir ortam var. Sessiz, sakin. Kahvaltımı yaptım. Şimdi çayımı tekrar demledim. Birazdan keyif çayı yapacağım. Sonra akşam için odun toplamaya gideceğim. Bu odunlar çünkü muhtemelen yetmez bu gece bana. Bakalım, tekrardan görüşmek üzere.
Dostlarım, ilk günü bitirmek üzereyim. Şu an saat 6'yı 11 geçiyor. Ortam çok güzel oldu. Bayağı sis çökmeye başladı. Hava serinledi ama ateşimi güzel yaktım. Öyle şu an kafa dinliyorum. Çok güzel ama ortam çok çok iyi. Aleykümselam Arman. Böyle bir güne günaydın. <laughs> Hiç böyle ummuyordum bu sabah böyle uyanmayı. Sisli her yer komple. Ama hava güzel. Ateşimi yaktım arkadaşlar. Çayımı koydum. Birazdan kahvaltımı yapacağım. Biraz daha kuru odun bulmam lazım ama. Gece çünkü bayağı sis vardı. Hep nemliydi ortalık. Şu an bile daha sisli ve nemli. Yine de böyle kuru odunlar buldum. Bakalım devam edeceğim biraz daha toplamaya şimdi. Görüşmek üzere. Çok güzel bir ortam var. Komple sis almış her yeri. Ama görsel çok güzel.